Bangladeş'teki mülteci kampında yangın, 15 kişi öldü, 400 kişiden haber alınamıyor. Bangladeş'te Arakanlı mültecilerin kaldığı kampta çıkan yangında en az 15 kişi hayatını kaybederken 560 kişi yaralandı. 400 kişiden ise haber alınamıyor. En az 10 bin barınağın kül olduğu kamptaki yangının 45 bin kişinin evsiz kalması anlamına geldiğini belirten yetkililer, Bangladeş'teki kampta daha önce böyle bir yangın yaşanmadığını vurguladı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Bangladeş temsilcisinin yapmış olduğu açıklamaya göre kampta çıkan yangında 15 kişinin hayatını kaybetti, 400 kişiye ise ulaşılamadığını söyledi. Yangında 560 kişinin yaralandığına, en az 10 bin barınağın kül olduğuna, bunun en az 45 bin kişinin evsiz kalması anlamına geldiğine dikkat çekerek Bangladeş'teki kamplarda daha önce böyle bir yangın yaşanmadığını vurguladı. Bölgede Birleşmiş Milletler ekiplerinin çalışma yürüttüğünü dile getiren yetkili, çok büyük ve yıkıcı ifadesini kullanarak felakette kliniklerin ve dağıtım merkezlerinin de kullanılmaz hale geldiği bilgisini paylaştı.